Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, neler vardır geçende, yeni cami içinde, abı hayat içince, ben kendimden geçince, bayırda vak vak diye, sultanım börek diye bağıran bir dervişti. Lala bu ne işti? Ben de bilmem ki ne işti. Oradan girdik bir yola, geldik geniş bir avluya. İliştik bir kenara, başladık masalımıza. Alçak gönüllü çoban. Bir zamanlar bir hükümdar varmış. Bu hükümdar halkın durumunu yakından takip edermiş. Öylesine yakından takip edermiş ki yoksulun karnını aç koymaz. Zenginin kibirlisini bulur, cezalandırır. Yetimleri doyurur, öksüzlere kol kanat gerermiş. Bütün bunları yaparken kılık kıyafetini değiştirir, halkın kendisinden biriymiş gibi davranırmış. İnsanların gururunu kırmamak adına onların arasına kendilerindenmiş gibi davranarak bütün dertlerine derman olurmuş. Halk hala bilmezmiş ki padişahtır bu. İyilik babası, zenginin biriymiş derlermiş. Nineler, dedeler onu pek sever, ona dualar edermiş. Padişahtır, durmamış yerinde. Bir gün ava çıktığında uzaklarda bir köy görmüş. Merak içinde gitmiş bu köye. Nedir, necidir, kimler yaşar? Fakiri ne yer ne içer, zengini ne eder? Bunları düşünerek varmış gitmiş. Köyde genç bir çobanla karşılaşmış. Çok susayan hükümdar genç çobandan su istemiş. Çoban büyük bir saygıyla, "Hükümdarım, babam şu tepenin ardına su almaya gitti. Gelince o sudan içersiniz çünkü pek şifalıdır," demiş. Bunları demiş demiş ama çoban aradan biraz zaman geçtikten sonra eve gitmiş. Bir tas su getirmiş. Hükümdar suyu içtikten sonra, "Ey çoban, babanın su getirmesini neden beklemedin?" diye sormuş. Çoban da biraz tebessüm ederek, "Siz biraz önce terliydiniz. Suyu hemen içseydiniz sizi rahatsız edecekti. O yüzden sizi biraz oyalamak için böyle söyledim. Kusuruma bakmayın, bağışlayın beni," cevabını vermiş.
Çobanın bu inceliğinden ve saygısından pek memnun kalan hükümdar onu saraya getirmiş. Güzel elbiseler giydirerek bundan sonra sarayda kalmasını istemiş. Çoban çırağını ve postunu kaldığı odanın bitişiğindeki odanın duvarına asmış. Her sabah bu odaya girer. Sakın kendini büyük görme. Unutma ki sen eskiden şu çarıkla postu giyerdin dermiş. Bazı saray görevlileri hükümdara, "Hükümdarımız, bu çoban odasını devamlı kapalı tutuyor. Galiba altın gümüş biriktirip saklıyor," diyerek şikayette bulunmuşlar. Hiç hükümdar hemen inanır mı? Bunun doğru olup olmadığını anlamak isteyen hükümdar derhal odanın aranmasını emretmiş. Odaya girenler bir çarık ve bir pastan başka hiçbir şey bulamamışlar. Odanın içini kazmışlar, ne altın ne de gümüş bulabilmişler. Doğruyu hükümdara mecburen söylemişler. Hükümdar çobanı huzuruna çağırtıp ondan işin aslını öğrenmiş ve sonra da şöyle demiş: "Bundan sonra sarayın hazine başkanı sen olacaksın." Çoban böylece alçak gönüllü olmasının ve doğruluğunun ödülünü almış. Hükümdar da iftiracılara hak ettikleri cezayı vermiş. Mutluluk Gömleği Masalı. Bir zamanlar bir ülkenin kralı hastalanmış. Onu birçok ünlü doktor muayene etmiş ama derdine derman bulamamışlar. Bir an önce iyileşmek isteyen kral, "Beni iyileştirene krallığımın yarısını vereceğim," diye vaat etmiş. Bunu duyan bütün bilginler bir araya gelip tekrar bir çözüm aramaya başlamışlar. Sonunda bilge birisi kralın huzuruna çıkmış. "Sayın kralım, eğer mutlu bir insan bulup onun sırtındaki gömleği çıkarıp giyerseniz iyileşirsiniz mutlaka," demiş. Kral adamlarına hemen mutlu bir insan bulmalarını emretmiş. Kralın adamları ülke ülke dolaşıp böyle birini aramaya başlamışlar. Ama hiçbiri mutlu bir insan bulamamış. Böyle bir insana rastlamak mümkün değilmiş adeta. Kimi zengin hastalıktan, kimi sağlıklı da yoksulluktan şikayet ediyormuş. Herkesin kendine göre bir derdi varmış. Ümitsiz bir şekilde saraya dönecekleri bir sırada bir ev sahibinin "Allah'a şükürler olsun, işlerimi bitirdim, karnımı doyurdum, sağlığım da yerinde, daha ne isterim ki?" dediğini duymuşlar.
Komutan, "Hemen içeri girin, adamın gömleğini satın alın ama ne isterse fazlasıyla verin," diye adamlarına emretmiş. Adamlar sevinçle içeri girmişler ama adam o kadar yoksulmuş ki üstünde bir gömleği bile yokmuş. O an ne yapacağını şaşıran askerler birbirlerine baka kalmışlar. Komutanın dili tutulmuş adeta. Böylesine fakir bir adam nasıl olur da bu kadar mutlu olur diye düşünmüşler. Çaresiz adamı almış padişahın huzuruna getirmişler. Padişah adama sormuş. "Evladım, bu kadar yoksulken, hiçbir şeyin tam değilken nasıl olur da bu kadar mutlu olursun?" Adam çaresiz cevaplamış. "Padişahım, işimi gücümü hallediyorum, karnımı doyuruyorum, Allah'a ibadetimi ediyorum. Ben daha ne isterim ki? Bu dünyaya ne için gelmişiz? Mutluluk denen şey insanın kendi elindedir," diyerek başlamış uzun uzun padişaha anlatmaya. Padişah bu adamı pek sevmiş. Onu çevresinde istemiş, almış yanına. Canı sıkıldığında onunla oturup sohbetler ediyormuş. Zaman zamanı kovalamışken padişah artık eski mutsuzluğunda savrulup gitmiyor. Artık yüzü hep gülüyormuş. Adaletsiz Padişahın Masalı. Bir padişahın çok bilgili, çok cesur, silah kullanmakta usta iki oğlu varmış. Padişah öldükten sonra oğulları arasında taht kavgası çıkmaması için memleketin yarısını bir oğluna, diğer yarısını da iki oğluna vermiş. Padişah öldükten sonra ülke babalarının vasiyeti üzerine iki kardeşin olmuş. İyi kalpli küçük kardeş ülkesini gayet güzel ve adil bir şekilde yönetirken, büyük kardeş daha da zengin olmak için halktan ağır vergiler almaya, onlara zulmetmeye başlamış. Küçük kardeş yaptığı iyilikler ve dürüst yönetimi sayesinde yalnız kendi halkının sevgisini kazanmakla kalmamış, birçok ülkeyi de yönetimi altına almış. Büyük kardeş ise daha çok zengin olma hırsıyla adaletten ayrılıp halktan zorla vergileri alıyor, onlara kötülük yapıyormuş. Ama aslında kendine kötülük yaptığının farkında bile değilmiş. Sonunda halk ekip dikmeyi bırakınca ülkede üretim durmuş. Komşu ülkelerin tüccarları, "Haksızlığın ve zulmün kol gezdiği bir ülkede ticaret yapılmaz," diyerek alışverişi kesmişler. Böylece büyük kardeşin ülkesi gün geçtikçe fakirleşmiş ve zayıf düşmüş.
Bunu fırsat bilen düşman padişahlar zayıflayan ülkeye savaş açmışlar ve adaletsiz padişahın topraklarını yerle bir etmişler. Adaletsiz kardeş, ülke halkıyla birlikte diğer kardeşinin ülkesine sığınmak zorunda kalmış. Yaptıklarından çok pişman olmuş ve halkından özür dilemiş. Kardeşinin yanında vezir olarak çalışmaya başlamış ve bir daha adaletten, iyilikten asla ayrılmamış. Bu iyi olan kardeş, yeni aldığı kölesini de yanına alarak bir gemiye binmiş. Ömründe hiç deniz görmemiş olan köle ilk defa gemiye biniyormuş. Gemi yolculuğunun da kendine göre bir takım sıkıntıları vardır ve ona katlanmak gerekir. Gemi yola çıkınca köle ağlamaya başlamış. Vücudu tir tir titriyordu. Ne yaptılarsa fayda etmemiş. Bir türlü sakinleşememiş. Padişahın bu duruma canı çok sıkıldı. Kimse kölenin korkusuna bir çare bulamıyormuş. Bu arada gemide bulunan bir bilgin padişaha, "İzin verirseniz ben onu sustururum," demiş. Hükümdar izin verince bilgin köleyi denize attırmış. Köle birkaç kere suya batıp çıkmış. Nihayet iki eliyle gemiden atılan ipe yapışmış. Sonra onu tutup gemiye almışlar. Bir köşede büzülüp oturmuş ve bir daha hiç sesini çıkarmamış. Bilginin tedbirini çok beğenen padişah, "Nasıl oldu da onu böyle susturabildin?" diye sormuş. Bilgin ise, köle daha önce hiç gemiye binmediği için batma tehlikesini de bilmiyordu. Bu yüzden gemideki rahatlığının ve güvende oluşunun değerini bilmiyordu. Artık öğrendi. Bu anına şükreder ve oturur yerinde sessiz sessiz. Yıldızların Hediyesi Masalı. Bir zamanlar öksüz ve yetim küçük bir kızcağız yaşarmış. Anne babasının ölümünden sonra sırtında bir elbise ve elinde bir parça ekmeğinden başka bir şey kalmamış. Zavallı kız, "Madem artık hiçbir şeyim yok, o zaman bu köyde kalmam gereksiz," deyip kendini yollara vurmuş. Yolda giderken karşıdan gelen bir ihtiyar adamla karşılaşmış. İhtiyar yorgun ve hastaymış. O kadar hastaymış ki elinde tuttuğu bastonu olmasa hemen yere düşüverecekmiş. Öksüz kızı görünce, "Yavrum, çok açım. Günlerdir hiçbir şey yemiyorum. Allah rızası için bana bir parça ekmek ver," demiş. Öksüz kız ihtiyara çok acımış. Kendisinin henüz o kadar aç olmadığını düşünerek elindeki ekmeği ihtiyara uzatmış. Yoluna devam etmiş. Bir süre yol kenarında tir tir titreyen bir çocuk görmüş.
Çocuk, "Ablacığım, çok üşüyorum. Ne olur şapkanı bana ver, başım donmak üzere," demiş. Kızcağız bu küçük çocuğa da o kadar çok acımış ki şapkasını çıkarıp ona vermiş. Yoluna devam etmiş. Bu sefer de karşısına ihtiyar bir nine çıkmış. "Yavrucuğum, bu yaşta beni sokağa attılar. Çok üşüyorum, kalacak yerim de yok. Şu elbiseni bana verir misin? Yoksa donacağım," demiş. Öksüz kız, ben daha gencim, soğuğa dayanabilirim diye düşünerek elbisesini çıkarıp nineye vermiş. Nineden ayrıldıktan sonra karşısına bu kez bir dilenci çıkmış. Dilencinin ayakları soğuktan mosmormuş. Üstelik yara bere içindeymiş. "Ne olur ayakkabılarını bana ver, ayaklarım çok üşüyor ve her yeri yara içinde," demiş kıza. Kız ayakkabılarını çıkarıp dilenciye vermiş. Bu sırada artık hava kararmaya, akşam olmaya başlamış. Bir ormanın kenarından geçerken çalıların arasından bir ses duymuş. "Allah aşkına biri bana giyecek bir şey versin. Çıplağım, ölmek üzereyim." Kız yalvaranın kim olduğuna bakmamış bile. Üzerinde kalan son giysiyi de çalılara doğru atmış. Nasıl olmuşsa hava kararmış. Beni kimse görmez diye düşünmüş. Soğuktan üşüyerek ve karnı aç bir halde geceyi ormanda geçirmeye karar vermiş. Çimlere yatıp da gökyüzüne baktığı sırada gökyüzünde binlerce, milyonlarca yıldızın kendisine göz kırptığını fark etmiş. Sonra birden bir yıldızın hareket ettiğini görmüş. Sonra biri daha, biri daha. Yıldızlar arasından bir grup yıldız gökten aşağıya kızın yanına süzülmeye başlamışlar. Kızın yanına geldiklerinde her yanı parıltılar içinde bir elbise oluşuvermiş. Elbisenin kemerinde de içinde pırlantalar ve elmaslar dolu bir çanta varmış. Öksüz kız bir daha açlık ve yoksulluk çekmemiş. Yıldızların hediyesiyle ömrünün sonuna kadar rahat bir hayat sürmüş. Bu arada yine yoksul insanlara yardım etmeyi asla ihmal etmemiş. Farenin Oyunu Masalı. Deniz kıyısındaki balıkçı köylerinin birinde bir fare yaşarmış. Evdeki kediye rağmen farelerin yiyebileceği her şeye rahatlıkla ulaşabilen bu zeki fare bir gün mutfakta gördüğü midyenin tadını çok merak etmiş. Çünkü balıkçıyla karısı akşam yemek yerken midyenin tadının güzelliğinden bahsediyorlarmış. Bizim farecik diğer farelerin uyarılarını dinlemeden midyeye ulaşmak için bir fırsat beklemeye başlamış.
Günün birinde balıkçının karısı evin kedisini de yanına alarak komşuya gitmiş. Ne zamandır beklediği fırsatı yakalayan fare hemen midye sepetine doğru koşmuş. Midyelerden birinin kabuğuna vurarak seslenmiş. "Hey, kim var orada?" "Benim adım Midye," diye seslenmiş midye içeriden. "Kabuğunu aç da tanışalım, sohbet edelim." "Olmaz, ben tanımadıklarıma güvenmem. Ama ben seni istersen denize geri götürebilirim." Midye bu sözleri duyunca çok sevinmiş. "Sahiden bunu yapar mısın?" "Tabii ki yaparım. Yeter ki kabuğunu biraz arala. O zaman araba çeker gibi seni denize götürürüm." Midye bunun üzerine kabuğunu yavaş yavaş aralamış. Ancak sabırsız fare midye kabuğunu daha tam açmadan bir hamlede midyeyi yakalamak istemiş. Farenin kötü niyetini anlayan midye birden kabuğunu kapatıvermiş. Meraklı farenin burnu da içeride kalmış. Midye kendisini kandırmak isteyen farenin burnunu akşama kadar bırakmamış. Evin hanımı kedisiyle birlikte eve döndüğü zaman farenin başına gelenleri hiç sormayın. Ava giden avlanır misali. Yalan söyleyerek başkalarını kandırmasının bedelini hayatıyla ödemiş. Kaybolan Para Kesesi Masalı. Çok eski zamanlarda bir gün çok zengin ama bir o kadar da cimri bir tüccar paralarını koyduğu keseyi kaybetmiş. Eskiden paralar cüzdan yerine keselere konurmuş. Her tarafı aramış ama kesesini bir türlü bulamamış. En sonunda çevreye bir haber salarak para kesesini bulana 100 altın vereceğini söylemiş. Bunu duyan herkes para kesesini aramaya başlamış. Aradan 3-5 gün geçtikten sonra bir köylü keseyi bularak tüccarın yanına gitmiş. "Buyurun efendim, kesenizi buldum," demiş. Tüccar söz verdiği halde köylüye 100 altını vermek istememiş. Kesenin içindeki altınları saymış ve adama, "Bunun içinde 1000 altın vardı. Saydım, 900 altın çıktı. Demek ki 100 altını sen almışsın," demiş. Keseyi bulan adam çok şaşırmış, hem de kızmış. "Hem ödülüm olan parayı vermiyorsun, hem de bana hırsız diyorsun," demiş. "Seni gidip mahkemeye vereceğim," diye devam etmiş. Sonra da hemen kadının yanına gitmiş.
Kadı tüccarı da mahkemeye çağırarak ikisini de dinlemiş. Önce köylü anlatmış. Ben bu adamın kesesini buldum. Ancak ne açtım ne de içindeki paralara baktım. Bana ödül olarak vermesi gereken 100 altını vermediği gibi bir de bana hırsız diyor. Kadı sonra da tüccarı dinlemiş. Efendim, keseye 1000 altını koyan benim. Oysaki kesemde 900 altın kalmış. Demek ki 100 altını keseyi getiren adam almış. Bunun üzerine kadı kararını vermiş. Madem ki senin kesende 1000 altın vardı, o zaman bu kese sana ait değil. Kese sahibi gelip alıncaya kadar köylüde kalacak. Tüccar kesesini almak için yalan söylediğini itiraf etmek zorunda kalmış. Verdiği sözü yerine getirmediği ve yaptığı hile ortaya çıktığı için de çok utanmış. Sonra köylünün 100 altınını verip para kesesini almış.